Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere punch nakışlarınızda kullanmak için yaprak modelini nasıl işleyebilirsiniz onu göstereceğim. Ben ipimi geçirmiştim iğneme. Düz tarafıyla çalışacağımız için ipimi aşağıya çekiyorum. Ve bu modelde üçgenler yaparak ilerliyoruz. Şöyle çapraza battım. Yaprak desenini çizebilirsiniz ya da çizmeden de çok rahatlıkla yapabileceğiniz çok kolay bir yöntem. Çapraza gittim. Düz bir şekilde karşıya geçiyorum. Sonra ilk başladığım noktaya dönüyorum. Sonrasında birazcık ilk yaptığımın yukarısına geçiyorum. Karşıya ve ilk üçgenin içine batıyorum. Bu şekilde ilerliyor model. Karşıya geçiyorum. Yaptığım üçgenin içine batıyorum. Daha sık, daha uzun, daha büyük yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Bitirirken de en son içe battığımız kısımda yukarıya doğru çıkıyoruz ve tekrar geri dönüyoruz. Bu kadar basit ve şık duran bir çalışma. İpimi keseyim. Tekrar yakından göstereceğim size. Ve yapması da bu kadar kolay. Şu şekilde görünüyordur. Çok güzel görüntüsü var gerçekten. Umarım işinize yarar. Kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.